Evet arkadaşlar, internetten sipariş verdiğimiz, bizim de merak ettiğimiz, e, fiyat olarak, performans olarak uygun gördüğümüz General Mobile G M yirmi Pro telefonumuzun, evet, kutusu şu anda elimizde. Bunun açılışını yapacağız. Daha sonra da birkaç tane üzerindeki özelliklerinden bahsedeceğim sizlere. Önce şuradan şöyle kutuyu gayet iyi paketlemişler. Dış kutusu güzel. Evet, şöyle kutunun içinden önce e, bizim adımıza kesilmiş faturası. Onu şöyle kenara koyalım. Evet, telefonumuz böyle. E, görüldüğü gibi biz de mavi olan rengini sipariş ettik. Bakalım doğru mu gelmiş? Bizim sipariş ettiğimiz renk mi geldi? Onu da bakalım. Şöyle şuradan General Mobile daha önce de kullandığımız bir telefon. Şu anda evimizde iki tane daha var ondan. Hoşumuza gidiyor. Güzel bir telefon. Hatta şu anda kamera çekimini benim kendi telefonum General Mobile G M dokuz Pro ile yapıyor. Şöyle bir üst kabı var. Bunu da şu şekilde göstereyim. Kutusu çok güzel. Ben bunu seviyorum. General Mobile bu konuda iyi bence. Öncelikli olarak sim kartı çıkarmak için kutunun üzerine koymuş oldukları iğnesi var. Evet, daha önceki telefonumuzda da aynı şekilde silikon kılıfı da geliyor yanında. Silikon kılıfı da gayet güzel bir kılıf yani. Onu da şöyle koyalım. Ee, garanti belgesi içinden çıkan, e, yani Quick Start, yani hızlı kullanım kılavuzu ve normal kullanım kılavuzuyla birlikte bu şekilde bunlar geliyor. Onları şöyle kenara kaldıralım. Tekrar yerine koyalım. Bunları şöyle koyduk. Evet, şimdi telefonumuzu güzelce şuradan alalım. Bu şekilde güzel böyle, yani el hissiyatı güzel olan bir poşet içerisinde kadifemsi bir hissi var poşetin. O da güzel.
Telefonumuz evet istediğimiz gibi mavi renkte geldi. Telefonun arkasında I M E I numaraları ve olduğu bir şey var. Onu çıkartalım şu şekilde. Onu şuraya yapıştırıyorum kaybolmasın diye. Ön yüzünde de e, telefonun kaç inç olduğu, kamerasının özellikleri, işlemcisinin işte özellikleri, RAM ve hafızasının özellikleri, bataryası ve parmak izi okuyucunun olduğu tanımlı olan e, bir jelatin var. Onu da çıkartıyorum. Onu da şuraya yapıştıralım. Şöyle dursun. Evet, telefonumuzun yani şöyle dışından baktığım zaman kullanım için gayet rahat kullanımı var. üç kameralı geliyor. Parmak izi okuyucusu arkada. Kullanım için de gayet iyi, ideal. Yani şöyle parmağınızla istediğiniz zaman ulaşabileceğiniz bir noktaya koymuşlar. Gayet de iyi. Ses açma kapama tuşları buraya almışlar. E, sim kart yuvası bu şekilde burada. Şu anda bir açılış için düğmeye basıyorum. Ama basmadan önce şöyle çevireyim. Bunlar altında e, hoparlör çıkışı tek burada. Sadece burada hoparlör çıkışı var. Yani o da damla modeli olduğu için yani buraya koyamadıkları için hoparlörü. Aslında şuraya da bir yere yapabilirlermiş küçük bir hoparlör. Ee, yani General Mobile G M dokuz Pro'da e, gayet başarılı bu konuda. Çünkü e, surround bir ses sistemi var yani içinde. Yani buradan da ses geliyor. Buradan da çok güzel bir şey. Bunu yapmamışlar. Bunu da yapsalarmış çok güzel olurmuş. E, Type-C şarj girişi var. Kulaklık girişimiz de burada. Şimdi açılışını yapıyorum. Evet, şu anda telefonumuzun açılışını ve kurulumunu yapacağız. Ekran I P S ekran. Yani benim kendi telefonumdaki gibi e, AMOLED ekran değil, I P S ekranı var. Yani ilk açılış ekranı bu şekilde. Start diyelim. Ama önce şuradan dil seçeneklerinden e, kullanacağınız dilin seçimini yapıyorsunuz. Türkiye olarak seçiyorum. Başlat dedim. Mobil ağ kısmında şu anda A'ya bağlanmak istemiyorum. Atla dedim. Çevrim dışı kur diyorum. Devam et diyorum. Yani bir an önce kurulum bitmesi için. E, bunları daha sonra yapacağım ben. Şu anda herhangi bir ayar yapmıyorum. İleri diyorum. Diğer diyorum. Diğer. Kabul et. E, burayı parmak izi olarak parmak izi tanıma ekran kilidini şöyle yapalım. E, şu anda desen seçiyorum. Desen olarak seçeyim. Yani en kolay bir basit şöyle bir şey seçelim. Basit bir ekran olarak onaylayalım. E, parmak izini evet diyorum. Parmak izi seçimini yapıyorum. Bu şekilde. Parmağınızı çeşitli noktalardan okutursanız eliniz yani yan da olsa yamuk da olsa bir şekilde okuyacaktır. Bu özellik o yüzden yani birkaç defa okutuyorsunuz ki farklı noktalardan dokunduğunuz zaman e, yani parmağınız dokunduğu anda açsın diye. Yani sabit hep aynı noktaya okutmayın. Yani değişik noktalarda şu şekilde şöyle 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 yaparak okutursanız daha iyi olur.
Evet, ekranımızda gayet güzel bir ekranı var. Açılışı. Ben beğendim. Yani çok canlı ve parlak değil. Yani böyle AMOLED ekrandaki gibi bir parlaklık hissi vermiyor. Dokunma hissi güzel. Özellikler de bu şekilde. Kamerası, yani ana kamerası kırk sekiz megapiksel. E, ama bunu yazılımla yüz sekiz megapiksele taşıdıklarını e, söylüyor G M yazılımcıları. Ama bunu da incelemesini daha sonra yapacağım. Şimdilik benden bu kadar. E, telefonumuz bu şekilde. Kamerası da bu şekilde açıldığı zaman da e, şimdilik ben buna reddediyorum. Burada yüz sekiz megapiksel aldığınız zaman yani çok böyle kaliteli bir his vermiyor aslında. Ama bence yani normal bir kullanıcıyı bence idare eder. Evet. Teşekkür ederim.